Bugün sizinle beraber motor oyunu oynuyoruz. Yanımda ağam var. Merhaba de abi.
Merhaba.
Hemen şimdi motorlarımıza binelim abi. Kalk. Arkadaşlar bugün sizinle motor videosu çekeceğiz. Bakalım a- kimin motoru daha iyi. Ağamla bir yarış yapalım. Ge- gel abi.
Ya
Gel canım abim.
yirmi beş böyle.
Egzoz vereceğim.
Ver bakayım.
Valla döverim ha. <laughs> Hayda ninna ninna nay. Hadi geç yanıma. Üçümüz yarış yapacağız.
Aa, bu adam nereden çıktı? Aa, bu adam bir derece.
Ön kaldır oldu yerde. Sen gel gel. Bunun niye motor uzun? Uzun şans yapmış.
Üç, iki, üç.
Ama sen önce başladın.
Aa ben oluyorum. Aa ben bir iki üç değilim.
Demedim.
Ben de ya. Ya zaten benim görevim şey işim yok kimse. Baksana bu bütün yolu uzaktan gözüküyor.
Arkadaşlar yenmem gerek. Arkadaşlar göremiyorsanız.
Aha orada çok keskin virajlar var lan.
Arkadaşlar para bizde.
Ankara bizde de ben bitirdim.
Allah. Ne oldu lan bana?
Ben tüneli bitirdim ha.
Ben çarpıldım.
Ben bitirdim o tüneli.
Arkadaşlar böyle yapınca elimde para var.
Ben tüneli bitirdim.
Bir dakika size göstereceğim.
Ya sana ben tüneli bitirdim diyor. Ben kazandım.
Arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Elimizde para var. Ama ben böyle sürmeyi daha çok
Bak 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 bak.
seviyorum.
Kazandım da bekle bile dalga geçiyorum seninle.
Hayır. Yanımdan şimdi füze geçecek ama.
Ben ne kadar ben füze
Arkadaşlar bu motor oyununu da izlemek istiyorsanız ben söyleyeceğim birazdan.
Ben mesela bir yerde ben <laughs> İkimiz yan yana birbirimize çarparak geçtik.
Ne oldu? Tamam gel gel. Avuk yazıyor üstte.
Yani ben çarpıldım gene.
Lan ben nereye gittim?
Sen yere mi yapıştın?
Ana.
Düğmeden aşağı düştün sen.
Selamünaleyküm.
Değil mi? Geliyorum bekle.
H Z M Z B. Oğlum ne oluyor lan?
Bekle bak arka, arkadaşlara ne kadar hızlı bir oyun olduğunu göstereyim. Dur yerinden geliyorum.
Oturdum seni bekleyeyim. Lan ben niye motora bindim?
Geçtim.
Oturdum seni bekleyeyim.
Geçtim geçtim.
Geri gel.
Abi geçtim ki ya.
He he boy. Sen de bakın lan. Ne diyorsun lan? Arkadaşlar yürüyen Arkadaşlar yürüyen sandalye yapmışlar.
Arkadaşlar şu anda
<laughs>
geçtim gene.
Yürüyen sandalye bu seni geçer.
Gene geçtim ama sana.
Bana ne? Arkadaşlar hızlı koşuyorum. Ne kadar hızlıymış.
Ne kadar da hızlı.
Arkadaşlar uçayım mı havaya? Aa, arkadaşlar Ahmet söylüyorum. Ben az önce uçtum bakın. Gidiyorum abi.
Göklerde kartal gibiydi. Geliyorum ben de.
Yanıma gel bak uçacağım. Gel gel.
Takla açtım.
Gel.
Geliyorum.
Selamünaleyküm.
Sen gene ne yapıyorsun orada?
Uçuyorum. Keyfim bakıyorum.
Zıplaya zıplaya gidiyor.
<laughs> Allah alam vardı.
Ha yere çaldı.
Gel gel birlikte uçacağız gel.
Nasıl uçuyorsun lan sen?
Kenara geçiyorum zıplıyorum. Görünmez duvar var ya. Geçiyorum zıplıyorum.
Geliyorum.
Allahu Ekber.
Ekranım çok kötü.
Gel yanıma. <laughs> O ne lan? Buraya geçtik. Zıpla. Üst üste.
Muhammed uzaya gidiyor.
<laughs>
Uzaya gidiyor. E ben geçtim görünmez duvarı.
Tamam. Bence ağaçların oraya gitme.
Niye? Bu ne Lan motorum nerede?
Motorumu uçtum. Binme var. Ona bas direkt motoruna ışınlanıyor.
Niye? Bana ne?
Beyaz ışığı gönderirim.
Mehmet uçuyor.
Nereye gittin sen?
Gidiyor. İnemiyor.
Biraz kendini ileri at.
Buna çıktı.
Uçuyorum göklerde.
Bu baba sen nasıl hemencik geçeceğim bak izle. Bak benim için işte.
Anam.
Bak şimdi benim için işte. Bak aşırı hızlı çıkıyorum. Gel yanıma. Gel.
Arkadaşlar abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Böyle başka oyunlarda da video gelebilir.
Bak sadece beni izle. Sadece beni izle. Bak ne kadar hızlı çıkıyor.
Onu benim dedem de.
Ama sen yapamıyorsun. Ya sen çekeni çalamıyormuşuz ya.
Çalamıyorum.
Çalamıyormuşuz.
Işınlandım.
Çalamıyormuşuz. Hadi gidelim.
<laughs> Işınlandı. Rıza bin sen de. O artık benim dedem.
Bin bin geliyoruz. Mehmet yürü.
Anam. Arkadaşlar biraz sessiz olalım da annem yatıyor.
Geliyoruz.
Sabahın köründe kalktık.
Ama bir de keşke keser var mı video?
Başka bir video.
Hayır.
Video konusunu şimdi karıştırma.
Arkadaşlar o oyunu Mehmet rastgele Shorts'ta izlerken
Vallahi shorts'ta bulmadım. Motor oyunu dedim, bu önüme çıktı, yükledim.
Nasıl araba buldum ben?
C G varsa iyidir.
Nasıl yaparsın? Gel buraya. Oyunda öyle var mı?
Yok. O nasıl oldu lan? Uçuyorum ben.
Tek biri var yazıyor.
Nasıl lan? Yalancı lan, gördüm.
Adam çıkıyor. Oğlum solumuzdaki askeriye yaptı geldi.
Askeriye gidelim.
Nasıl gideceğiz?
Benim yaptığım taktikle. Ben gitmeye çalışıyorum.
Olmuyor.
Motor kendi kendine gidiyor.
Görünmez duvarı açtım.
Yer altını görüyorum.
Geçti. Demirden atla, atlayabiliyor musun ki?
Ben de atladım da.
Ama
Arkadaşlar bu ne? Köy buldum. Aşağıda köy var.
ben de oraya bakıyorum. Kardeş burası bizim için çok sıkıntı bir yer.
<laughs> Ben kaçıyorum buradan. Uçak.
Lan ben de demirler yok oldu.
<laughs> Ben de uçtu. Sen neredesin? Yanında ev var mı hiç?
Yok oğlum uçmayı unuttum. <laughs>
Nasıl olur? Yanında ev var mı? O zaman sen diğer taraftasın.
Şimdi artık var. Nasıl
Oğlum gelsenize.
Oğlum. Nereye sen? Senin yanında adam var mı?
İki tane geçti yanıma.
Tamam dur yerinde. Nerede olduğunu biliyorum.
Ana. En arkadaki benim.
Ne geldim? Ben de arkadaşlar.
Dışarı çıkıyorum oğlum.
Bak roket geçiyor yanında bekle.
Size şimdi bir şey alacağım.
Mehmet gibi geliyorum. Oo motorla uçmayı öğrendi.
Ben de öyle oldu.
Ben nasıl kurtulacağım buradan? Aa yeniledim, yanında doğdum. Arkandayım. Ne yapayım ama burada? Motorum beyaz oldu.
Şeye, şeye baksana bir.
Bugün canlı ders var mı?
Sohbet. Yok hocam yok.
Gelsene Mehmet.
Hocam yani canlı dersler mi bugün yoksa?
Hızlı gel lan biraz, çok yavaşsın.
Gördüm ben geçtim. Beni mi geçtin sen Mehmet?
Evet. Arkadaşlar yüz yirmi sekiz oldu, yüz otuz oldu, yüz kırk oldu. yüz elli dört, yüz altmış.
Ben
Uçtum, uçtum. Oo, küçük bir kaza.
Nerede lan ben beni geçmiştim.
Geçtim.
Önündeyim şu an. Ve şehire geldim bile. Ve şehri geçtim. Uçuyorum.
Uçuyorum göklerde kartal gibi.
Bak ben geri dönüp geldi benim çocuk. Hızlan lan hızlan. Çocuk geldi.
Oğlum ben uçuyorum, uçuyorum.
Tatlı.
<laughs>
Geliyorum arkandan.
Tabii de geleyim yani. Gelmeyeyim mi la?
<laughs>
Tamam.
Sen, ben senin önündeyim değil mi?
Gel.
Beni görüyorsun. Çok keskin bir viraj değil mi bu?
Sen git dedin gidiyorum.
Nereye? Lan şaka lan şaka.
Eve. <laughs>
Lan gel nereye?
Sen git dedin.
Döndü arkasını gidiyor. Gel lan buraya.
<laughs> Dönüyorum bekle. Geleyim. Sen gel dedin.
Oğlum yanından uçak geçti.
Uçak mı? Şimdi ben geçeceğim o zaman.
Gel lan o zaman gel gel.
Bekle aldığım yerde.
Bekliyorum.
Onun. Yine kaza etti ya.
Bunu çete bak. <laughs>
<laughs> Bekle yanından geçeceğim.
Ya.
Sen neredesin?
Ben uçurum arkasındayım ya.
Geliyorum bekle.
Neredesin lan sen?
Geliyorum.
Sana destek çıkmak için R'ye aldım diye geri gitti.
<laughs>
<laughs> Neyse estağfurullah. Tamam geçip geldim. Sen beni geçtin.
He.
Sen beni geçtin. Kaçta gidiyorsun sen?
yüz yetmiş, seksen oldu.
Ben bir şey gelmem biliyorsun neyse.
yüz doksan. Ya ben niye çarptım? Oha doksan. Oha ben uçuyorum.
Bak kaçın.
<laughs> Geliyor uçak geliyor. Oha.
<laughs> Bu arada lan sen hani beni geçmiştin?
<laughs> Geçti.
Nasıl geçtin ben?
Doğrudur. Arkadaşlar gördü geçtim.
Instagram'dan bana biri yazdı.
Ümit yok.
O ne lan? Fıtı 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 diye. Ha o yanıma gel Yanıma geliyor. Vıt tı tı tı. Al sen geçtin. Hemen arkamda. Aha, aha gördü beni. Gördün beni. <laughs> Neredesin? Ha konuşsana biraz. Mehmet.
Geliyorum.
Videodasın ha.
Geliyorum.
Uçuyorum.
Ben de uçtum.
Beni geçemezsin.
Geçemez miyim?
Geçemezsin. Bu olamaz. Her şey olur, bu olamaz. Hayır, çok yaklaştı. Hayır. <laughs> Çok yaklaştı. Hayır ama ya. Hayır, beni geçemezsin. Olamaz. Olamaz.
Uzanarak gidiyorum. O kadar rahatım ki.
<laughs> Ben de düştüm yere.
Oh, uçtum.
Ay geri yola yapıştım.
<laughs>
Mehmet bir sıkıntı var galiba.
Ne? Para bizde.
Oyun buglandı. Bug'da kaldım. Hareket edemiyorum lan.
Ne oluyor lan?
Hareket edemiyorum. Yanıma gel, hareket edemiyorum.
Ben gelemiyorum ki neredeyse.
Lan dursana.
Oha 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 oha. Uçağım.
<laughs>
Sanki yaptım.
Dümdüz gel bak, dümdüz gel, dümdüz gel. Geri zekalı niye geri dönüyor?
Bana. Sen orada ne oluyor? Run.
Sonra sen benden kurtulduğunu sanıyorsun. Mehmet.
Arkadaşlar biz niye ön kaldırarak gidiyoruz? Ön kaldırınca daha iyi oluyor. Daha hızlı gidiyor.
Mehmet arkandayım. Geliyorum.
Gelme abi. Lan benim benzin bitti.
Nasıl benzin bitti lan? Of.
Oy çok pis vurdu.
Yapıştım buraya.
Duramıyorum. Gidemiyorum da.
Elini çekti ya.
Ne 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 ne.
Ben durdum lan yanlışlıkla. Ben geçemem bu.
Arkadaşlar ben bir ee, kameracı ve bir YouTuber olduğum için bakın beyaz kameram var.
Yok ya, bende sanki yok.
Var mı? Doğru lan, sen de video çekin.
Mehmet.
Ne?
Biliyorsun. Arkadaşlar benim de edit kanalıma gitmeyi unutmayın. Ko Colt Edit otuz üç.
Cold ama. D de var.
Aa D değil lan, ben T ile yaptım.
Cold.
E.
Yok yok. Bir de o Brawl Stars'ı Colt. Ne yapıyorsun lan?
Yo bir de şey <laughs> D D'yi yanlış koymuşum. Tamam ben düzeltirim.
Neredeyse artık. Beni geçti.
Evet.
Geçti.
Evet.
Hızlandım.
Evet.
Geleyim.
Gelme.
<laughs> Gelme. Arkanda takla açtı. Evet. <laughs> Ne kadar hızlı geçiyormuş lan. Ben senin ekrandan kendime baktım. Ne oluyor dedim lan.
Bekle yanından geçeceğim.
Geç. Geç geç yavaşlıyor. Ben hafiften hızlanmaya başlıyorum. Nasıl geliyor köpek. Hadi hızlan. Geç lan yanımdan artık.
Gelemedim ki.
Of.
Arkadaşlar görüyorsunuz hızımı. Düştü ama. Çünkü yere yapıştı.
Devam et devam et. Geliyorum arkandan.
Gelme. Eşek. Ne vuruyor?
Sen beni geçtin.
He geçtim.
Valla benim gölgem nasıl senden hızlı oluyor lan?
Arkadaşlar göremediğiniz için bir dakika.
Ne yaptın lan kendine?
Şöyle geleceğim.
Of, içinden geçtim. Ama benim gölgem nasıl seninkinden daha hızlı? Ha? Bana. Al bana. <laughs> Ya bana ne lan?
Bana ne?
Nereye gidiyorsun lan?
Gidiyorum ben bir yerlere. Nenen, nenen. Arkadaşlar uzanmama bakın.
Bak sen şu an.
O kadar rahatım ki.
Bak sen hıp hızlı git. Ben senin yanından geçeceğim, tamam. İstediğin kadar hızlı.
Oha. Yere sürtüyorum kendimi.
İstediğin kadar hızlı git. Bak ben zaten senden hızlıyım. Hadi hadi devam et lan.
Ya ben seni izleyeceğim.
Benim oyun.
Yarışmacımız Yaşar. Yaşar gidiyor. Ne düşünüyorsunuz? Lan.
<laughs>
Oha! Uçtu. İlk doğduğumuz yere.
Geliyorum.
Şakadan geliyorum yanına.
Bana.
Lan bir dur, belki yanında değilim.
Yanındasın, arkamdan geliyorsun.
Hayır lan.
Gelme Mehmet. Mehmet gelme. Geliyor. Geçemez lan.
Geçemez miyim?
Arkadaşlar Mehmet nasıl bir modifiye yapmışsa bana yetişemiyor. <laughs> Benim C G'm iki yüz on beş basarken Mehmet'inki yüz doksan basıyor ve beni geçecek şimdi. Çünkü ben kaza yaptım.
Dedim kardeşim kuş sesi duydum.
<laughs> Oo abi abi. Oh. Abi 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 abi. Baba. Abi.
Ay çarptım.
Senin Allah belanı versin. Vermiş ama. Az vermiş.
Ön kaldıramıyorum.
Ben onu kaldırabiliyor muyum? Utanarak gidiyorum.
Gitmiyor. Motor gitmiyor.
Be be belki şey bitmiştir. Benzin. Git benzin al. Keşke benzinci var.
Ya bak geçecek şimdi beni. Hayır buna izin veremem.
Anam.
Hayır buna izin vermem.
Benim tekerler yere indi. Yer, yerde gidiyor.
Fark ettim. Gel bir benzinci.
Düştü gitti.
Muhammed. Dağlara gidiyorum.
Nereye gidiyorsun? Bekle geliyorum.
Nasıl geleceksin lan?
Sen nasıl geçtin?
Vallahi bilmiyorum. Ön kaldırırken tam iki yüz beş bastım. Çarp. Muhammed bana bak, dağın üstüne çıkıyorum.
Ben de insan olarak geleceğim. Görüyorum lan seni. Sen de dağın yarısına çıkıyorsun.
Çıkmıyor, ne yapayım?
Deliyim.
Nasıl? <laughs> Gel gel.
C G ama orada kaldı. Ben gidiyorum dağa çıkacağım. Dağa çıkan ilk insan olacağım.
Bura nere lan? Köye geldim ben. <laughs> Dur ben senin C G'nin yanına gideceğim. Ona işkence yapacağım.
Hayır.
Ona öyle bir... Ya hayır, ışınlandı ya.
Şerefsizlik yapacağım.
İşkence yapacağım. Gel buraya, benden kaçamazsın.
Ben de şöyle şöyle yaparım.
Sen gerizekalı, istediğin kadar yap, yetiş, yetişirim sana ben.
Uuu. Yetişsen de tamam.
<laughs>
Şarkıma da eşek yanından geçti. Uçuyor.
Hayırdır lan? Sen, ben senin yanından mı geçtim?
Evet yine geçtim.
Ben kaşındım. Mehmet, benim gelişe bak, benim gelişe bak, müzik oldu.
Acaba kaç para olmuştur lan?
Arkadaşlar Mehmet diyor ki yirmi iki dakika oldu, tamam.
yirmi iki dakika oldu arkadaşlar.
Hayır kalacak da. Hı.
Korna mı varmış lan burada?
Ve arkadaşlar ben ne yapıyorum lan?
Sen çarptırdın ya.
Oturup videoyu bitirelim.
Ben de geleceğim, bekle.
E gel.
Sen neredesin? Önümde kaldım.
Motorun yanına oturdum. Motorun içine sandalye kattım. Bu ne?
Geliyorum.
Motorun içine girdim. Oo, motorun üstündeyim.
Geliyorum.
Şş, yüzüyorum.
Hı. Dans mı ediyorsun lan?
<laughs> Motorun üstüne çık.
Ben motorda yavaşça yanına kaçayım.
Ben motorun üstüne çıkayım. Dans edelim.
Başladığımız gibi bitirek.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar.
Ben başladığımız gibi bitirek dedim.
Şöyle şöyle. Bugünlük bu kadar arkadaşlar.
Ben de tam onu yapıyorum.
Baş, başka videolar isterseniz hemen bu, o çekeriz. İstediğiniz oyunları aşağı yazın yorumlara. Biz biz de yapalım. Görüşürüz.
Like atmayın.